Dördüncü sınıfta zorunlu staj programımız bulunmaktadır. Fakültemizin ayarladığı belirli okullara belirli sayıda kişilerle birlikte öğrendiğimiz bilgileri pratikleştirmek için staj dahilinde okullara gideriz. Kendimizi geliştirmek için hem de pratik yapmak için çok etkili bir sistemdir. Mezun olduktan sonra gerek bölüm dersleri olsun, gerekse STEM dersinde görmüş olduğumuz yazılım dilleri, program dilleri ya da web geliştirme tasarım dilleri olsun, bizim diğer üniversitelerden daha çok etkili olabilmemizi ve bu konuda hem Milli Eğitim Bakanlığı'nda hem de özel sektörde iş bulabilme imkanımızı arttırmaktadır. Ayrıca görmüş olduğumuz STEM dersleri sayesinde Teknofest, TÜBİTAK, Deneyap atölyelerinde iş imkanı bulabilmekteyiz. Fen bilimleri dersini eğlenceli buluyorum ve her çocuğun gerçekten anladıktan sonra fen bilimleri dersini sevebileceğine inanıyorum. Bu yüzden onların bu konuda onlara yardımcı olabilmek için fen bilgisi öğretmenliğini seçtim. Necmettin Erbakan Üniversitesi Konya'da adını duyurmuş sayılı üniversitelerden biridir. Görmüş olduğumuz eğitimin de beni daha fazla geliştirebileceğini düşünüyorum. Ayrıca akademik kadrosunun alanında yetkinliğinden dolayı tercih ettim. Alanımızın laboratuvarları gerçekten çok gelişmiştir. Bilgisayar laboratuvarları, fizik laboratuvarı ve biyoloji, kimya laboratuvarları, çeşitli laboratuvarlarımız bulunmaktadır. Ayrıca konumunun merkezi olmasından, sosyal imkanlarının etkili olmasından, sosyal kulüp ve çevrelerimizin fazla olmasından dolayı tercih ettim. Fen bilimlerini etkili bir şekilde öğreten öğretmen olmak istiyorum. Gelişen teknolojiyle birlikte öğrencilerimizi TÜBİTAK ve Teknofest alanlarında projeler yapmak, onların yaptıkları projeler sayesinde ödüller ve başarılar almasını istiyorum. Fen bilimleri bölümünü öğrencilerle etkili bir iletişim kurmayı seven, laboratuvar ve deney ortamlarından hoşlanan arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi geleceğin.